Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar, bağlama derslerimiz devam ediyor. Elimde kısa sap bir bağlama var. Şu ana kadar kanalımızda 3-4 yıldır burada YouTube kanalımızda hep uzun sap bağlama dersleri paylaştık. 1000'den fazla ders videomuz var. Bundan sonraki süreçte önümüzdeki derslerimizde kısa sap bağlamaya da sizler için yer vermeye çalışacağım arkadaşlar. Beni tanımayan arkadaşlarımız için bu videoyla birlikte beni yeni tanıyan, kanalımızın varlığından haberdar olmayan arkadaşlarımız için yine kısaca kendimi tanıtayım. Adım Sait Çalışkan. Ankara'da Pursaklar Saray'da Çalışkan Müzik adı altındaki iş yerimde bağlama dersleri vermekteyim arkadaşlar. Birebir özel derslerimiz mevcut. Müziğe gönül veren tüm gönül dostlarını iş yerimize ve bu kanalımıza bekleriz arkadaşlar. Dediğim gibi şu ana kadar 3-4 yıldır kanalımızda hep uzun sap bağlama dersleri işledik. Bundan sonra zaman zaman kısa sap bağlama derslerine de yer vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle kısa sap bağlamayı yapı olarak, akort sistemi, perde sayısı, çalım tekniği olarak kısaca bir tanıyalım. Yavaş yavaş derslerimize geçelim arkadaşlar. Bu ilk dersimiz basit bir ders olacak. Öncelikle kısa sap bağlamayı tanıyacağız. Benzer videoların devamlılığı için, yani bu kısa sap bağlama derslerinin devamının gelmesi için de bizlere destek amacıyla videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere fazla notaya girmeden, teknik bilgilere çok girmeden basit bir şekilde olabildiğince basit usullerle kısa sap bağlamayı kısa bir şekilde vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle tutuş şeklini görelim. Dizimizin üzerine şöyle sağ dizimize bağlamayı koyduğumuz zaman bakın dikkat edin. Şuraya boşluk vermemeye özen gösterin. Bağlamayla dizimiz arasında şurayı kapatalım. Bağlamanın göğsü, göğüs tahtası ileri bakacak arkadaşlar. Bakın şöyle havaya değil, ileri. Evet. Kolumuzu koyacağımız yer hemen şurada eşik tahtasının üzeri. Biraz daha kenar şöyle geriye olabilir. Şuraya koyabiliriz. Yani çok fazla geriye koyduğumuz zaman bağlamaya hakim olamayız. Çok fazla yine ileri sallamamız, kolumuzu şöyle uygun olmaz. Yani şöyle köşeye kolumuzu koyduğumuzda mızrabı vuracağımız yer, kullanacağımız yer bakın şu sapla teknenin birleştiği yerle eşik tahtasının ortaları genel olarak şöyle buraya kullanabiliriz arkadaşlar. Mızrabı vururken tellere kullanırken gitardaki gibi bakın dirsekten şöyle kullanmayacağız arkadaşlar. Yani Bakın dirsekten atıyorum şu an. Bu çalım uygun değil. Bağlama için bakın şöyle bilekten atacağız. Yani dirsek kilitli arkadaşlar, sabit. Teller üzerinde bilek şu şekilde dönecek. Evet. Tutuş şekli kısaca bu. Mızrabı şöyle 1 santim çıkacak şekilde tutabiliriz. Çok kısa tuttuğumuz zaman tellerde çıtırdama yapar. Metalik bir ses alırız. Uzun tuttuğumuz zaman mızrap tellere takılır. Dirençli bir çalım olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle iki parmakla bakın, işaret parmağı ve baş parmak. Şöyle 1 santim çıkacak şekilde tutabiliriz. Evet. Temel tutuş bu arkadaşlar. Perdelere basarken bakın şöyle perdelere parmağımızı yatırmayacağız arkadaşlar. Uçlarını olabildiğince parmakların ucunu basacağız. Yani tırnak tele gelecek şekilde ne böyle aşırı fazla dik ne de çok yatık. Bakın ne böyle çok dik ne de çok yatık basarız. İkisinin ortası bir şekilde şöyle parmaklarımızın ucunu iki siyah perde ortasına bakın. Perdelerin ortalarına basarız. Bir de şöyle geniş aralığa sahip olan perdelerde de temiz ses almak için tam ortaya değil de biraz daha perde ipliklerine yakın basarız arkadaşlar. Bakın şöyle diplere doğru. Evet. Sonuçta perde aralarına basacağız ve perdelerin üstüne kesinlikle basmıyoruz arkadaşlar. Buradan ses alamayız. Evet. Bilginiz olsun. Temel tutuş şekli bu arkadaşlar. Çalarken söylediklerimi hatırlamaya çalışın. Dizinizin üzerine şöyle bağlamayı koydunuz. Bakın bıraktığımız zaman düşmeyecek bağlama. Mızrabı şöyle 1 santim çıkacak şekilde tuttuk. Bilekten hareket ettireceğiz teller üzerinde. Dediğim gibi bağlama düşmeyecek. Ve bakın tokalaşırmış gibi şöyle sapa elimizi getirdiğimizde hafif 45 derecelik bir açıyla birazcık elimizi içe doğru yatırıp parmağın ucunu, bakın parmakların şöyle ucu arkadaşlar. Şöyle yatırmıyoruz. Şöyle çok dik de değil. Şöyle gelecek şekilde tuttuk. Şu parmak daima baş parmak üstte olacak arkadaşlar. Yani avucumuzun içini saptan fazla uzaklaştırıp parmağı geride tutmayın. Şöyle şu parmak üstte olacak. Yani sap avucumuzun içinde olacak arkadaşlar. Elimizi şöyle şuradan kopmuş bir parça gibi düşünün. Bakın buraya paralel ilerliyor. Şöyle. Evet. Avucumuzun içinde bir yumurta varmış gibi diyebiliriz. Evet. Kısaca bağlama tutuş şekli Mızrap tutuş şekli ve parmakların pozisyonları bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi kısaca bağlamamızı tanıyalım teknik olarak. Elimizdeki kısa sap bağlamanın bakın burası göğüsü, burası teknesi, burası sap. Temel olarak göğüs, tekne, sap bu üç kısımdan oluşur arkadaşlar. Şu eğri kısım, bakın burası burguluk. Bunlar burgular. Kulak diye de geçer aynı zamanda. Akort yapmamızı, akort ayarı yapmamızı sağlar. Tellerin burada bastığı yer üst eşik, burada bastığı yer alt eşik, tellerin bağlandığı yer bağlantı takozu, delik, akustik deliği arkadaşlar. Bu da tezene veya mızrap diye geçer. Bakın sap üzerine bağlanmış olan şu misinalar, bunlar perdelerdir arkadaşlar. Evet. Bunlar da tellerimiz. Şimdi öncelikle akorduna değinelim arkadaşlar. Bakın 3 sıra tel var. Alt teller, orta teller, üst teller. Kısa sap bağlamada perde sayısı 19'dur. Bunu da öncelikle bir ele alalım. Bakın perde aralıklarını saydığımızda şöyle şu son perdede dahil olmak üzere boşluk burası 19 perdedir. Akordumuz standardından bahsetmek gerekirse, yani tekne boyu gözetmeksizin standardını ele alacak olursak Re, Sol, La'dır. Evet, harflere denk gelen karşılığı ise D, G, A. Evet, Re, Sol, La, D, G, A. Bazı akort programlarında notalar yazı olarak, yani La, Si, Do, Re, Mi gibi yazı olarak çıkar. Bazı akort programlarında ve uygulamalarda da harf olarak, yani A, B, C, D, E, F gibi o şekilde karşımıza çıkar arkadaşlar. Batı müziğinde sırasıyla La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol notalarına karşılık gelen harfler yine sırasıyla A, B, C, D, E, F, G'dir. Bunları da zamanla zaten öğreneceğiz. Çok fazla notaya girmeden, ayrıntıya girmeden basit usullerle, basit bir şekilde sizlere bağlama çalmayı, kısa sap bağlama çalmayı öğretmeye çalışacağım elimden geldiğince arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir dipnot düşelim yeri gelmişken. Klasik uzun sap bağlama çalımında genelde hep gezerek, yatay olarak çalarız. Tabi istisna durumlar, çalımlar hariç. Standardından bahsediyorum bakın. Yatay olarak gezinerek çalarız. Kısa sap bağlamada ise la kararda olduğumuz yerde gezinerek, yani dikey bir çalım yaparız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar Kısa sap bağlama la karar üzerine inşa edilmiştir, kurulmuştur dememiz yerinde olur. Bakın hemen şöyle nota yerlerini de kısaca izah etmeye çalışalım. 1, 2, 3. perdeye geldiğimizde burası mi olur ve hemen onun orta teline geçtiğimiz zaman 3. perdede orta tel la olur. Evet. Mi, la. İkisine birden şöyle parmağı yattırdığımız zaman üst tel boşta kalacak şekilde bakın üst tele basmadık. Tellere şöyle vurduğumuzda karar sesi, la karar sesini almış oluruz arkadaşlar. Yani bir eseri çalarız, burada bitiririz. Buna öncelikle dikkat edelim. Sürekli kullanacağımız karar sesimiz. Sırasıyla notaları tanımaya çalışalım. Bakın burası la, yani 1, 2, 3. perde la. 4, 5'ten sonra bakın 6 ve 7 si ve do olur arkadaşlar. Natürel sesler. Bakın 1, 2, 3'ten 3. perde ne dedik? La. 4, 5'ten sonra 6 ve 7 burada si ve do olur. Natürel sesler. Yani la, si, do. Aynı zamanda şurası da do'dur. Bakın şu geniş büyük perde üste bastığımız zaman burası do'dur. Bazı çalımlarda burayı kullanırız. Bazısında burayı kullanırız. Bazısında da çalımlarda her ikisine birden, hatta altta şu solü perdesini de basarak şöyle do'yu bu şekilde de icra edebiliriz. Bu zaten karşımıza çıkacak önümüzdeki derslerimizde eser içerisindeki icralarda. Şimdi arkadaşlar ne dedik? La, si, do. Sonrasında alt tel boşa indiğimizde, boş vurduğumuzda herhangi bir perdeye basmadan re sesini verir. Bakın. La, si, do, re. Sonrasında yine la'nın olduğu yer ne dedik? Burası mi. Hemen yanı fa ve do'nun olduğu yer alt tel sol. Mi, fa, sol oldu. Bakın mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Buraları ezberlemeye çalışın. Evet. Tekrar alalım. La, si, do. Alt tel boş. Re, mi, fa, sol. Tekrar. Bakın burası da la. Şu geniş büyük perdenin yanı. Evet. La. Şimdilik bu notalar yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir de orta tel boş vurduğumuzda şöyle bakın bu da yine orta tel boş sol sesini verir arkadaşlar. Bu da bu şekilde icra edilebilir. Sanırım buraya kadar nota yerleri anlaşıldı. Bunları zaten zamanla eser içerisinde dersleri işlerken eserlerde sık sık göreceğiz arkadaşlar, öğreneceğiz. Şimdi şöyle bir ipucu vereyim. Bazı eserleri çalarken, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, tüm eserleri çalarken eserlerin içerisinde yapmış olduğumuz mızrap vuruşları, hareketler vardır.
Bunları belli hecelere, kelimelere göre entegre ederek kodlama yapabiliriz. Mesela örnek vermek gerekirse hemen şöyle la karar bastık, bakın karar sesimizi. La karar üzerinde bu mızrap tartımlarını çalışabiliriz arkadaşlar. Çok fazla ayrıntıya girmeden fikir sahibi olmanız açısından örnek vermeye çalışacağım. Bakın. Tek vuruş yaptık. One dedik. Bakın. One. Tekrar. One. Tekrar. One. İki vuruş yaptığımızda İzmir şeklinde bakın. İzmir. Evet. İzmir. Tekrar İzmir. Üç vuruş yaptığımızda Karaman şeklinde heceleyebiliriz. Bakın dikkat edin. Karaman. Sürelere, mızrap vuruşlarının hecelerle olan ilişkisine dikkat edelim arkadaşlar. Karaman. Evet. Karaman şeklinde bakın. Karaman. Evet. Ne dedik? Önce van. Tek vuruş bakın. Van. Uzattık. Sonrasında İzmir. Bakın İzmir. Evet. İzmir. Sonrasında ne dedik? Karaman. Evet. Karaman. Sonrasında 4 vuruş yaptığımızda şunu yapabiliriz bakın. Burada ne yaptık? Gelibolu şeklinde heceleyebiliriz. Gelibolu. Tekrar. Gelibolu. Tekrar. Gelibolu şeklinde. Evet. Sonrasında yine bir tartım. Bakın. Bursa dedik bakın. Bursa. Dikkat edin, ilk vuruşu süresini uzun tutup ikinci senkoplu bir şekilde kısa bir çalım yaptık. Bursa. Evet. Bursa. Bursa. Bakın bur hecesini uzattık. Sa. Kısa tuttuk. Evet. Bursa. Tam tersi Sivas. Bakın Sivas. İlk si hecesini kısa tutup Sivas. İkinci vas hecesini uzun tuttuk arkadaşlar. Yani dediğim gibi kulak önemli. Bunlara dikkat etmeye çalışalım. Bir tane daha verelim örnek. Bakın. Evet. Burada da ne dedik? Terazi gibi düşünebiliriz. Bir vurduk. İkinci vuruşun süresini uzun tutarak alttan bir vuruş daha çektik. Yani evet. Terazi şeklinde tekrar terazi. Evet, sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Bir vuruş daha yapalım. Yani bir tartım daha gösterelim. Şöyle bakın.
Ankara. Bakın dikkat edin. İki defa vurup bir defa çektik. Ankara. Ankara gibi. Ard arda hecelediğimizde Ankara, Ankara, Ankara. Bunları ard arda çalışabiliriz. Mesela Gelibolu, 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 Gelibolu gibi. Karaman, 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 Karaman gibi arkadaşlar. Yani bu şekilde terazi gibi. Terazi, terazi veya Ankara, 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 Ankara. İlk aşamada bunları çalışmanız yeterli olur. Şimdi bir de parmak egzersizi vereyim arkadaşlar. Yine basit bir egzersiz. Mi perdesine hemen yine şöyle 1, 2, 3. perde alt telde. Mi hemen yanı fa. İşaret ve ikinci parmak, yani birinci ve ikinci parmak, işaret ve orta parmak. Parmak numaraları bu arada 1, 2, 3, 4 ve sırasıyla bu da 5. Mi'ye bir vuruş yaptığımızda fa'yı alttan çektik. Bakın mi fa şeklinde arkadaşlar. Mi fa, mi fa, mi fa. Yani İzmir, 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 İzmir gibi. Yine aynı mantıkla bunu 4 vuruş yaptığımızda Gelibolu, Gelibolu gibi düşünebiliriz. Dediğim gibi kulak önemli arkadaşlar. Tartımlara dikkat edelim. Şimdi bunu böyle sürekli çalışabiliriz. Hızlandırabiliriz. Önemli olan mızrapla birlikte parmakları senkronize bir şekilde çalıştırmak arkadaşlar. Uyum içinde. Evet. Mi, fa yaptıktan sonra şimdi bunu diyelim biraz çalıştık. Bunu genişletebiliriz. Bakın iki parmak çalıştırdık burada. Şu iki parmağı da dahil ettiğimizde yani mi, fa'dan sonra fa diyez ve sol. Bakın fa diyezi de öğrenmiş olduk. Mi, fa, fa diyez, sol. Mızrap yine aynı 4 vuruş atabiliriz. Gelibolu şeklinde bakın. Gelibolu. Evet. Gelibolu, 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 Gelibolu gibi mızrap bir üst bir alt çalışıyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bunu da yine zamanla bu şekilde çalışarak parmakları hızlandırabiliriz. Sanırım anlaşıldı arkadaşlar buraya kadar. Bunları bir sonraki dersimize kadar çalışmanız yeterli olacaktır. Kanalımızda kısa sap bağlama derslerimizin devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu videomuza da bir beğeni bırakarak bizlere yine destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine farklı teknikler, farklı basit eserlerle yürümeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.